Merhaba arkadaşlar, Evde Akvaryum Hobim kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bu aralar sizi biraz çok sık video atamadım, sizi yalnız bıraktım. İnşallah telafi edeceğiz. Neden video atamadım dersek, bu aralar biliyorsunuz ben aynı zamanda gözlükçüde çalışıyorum. Hani bir AVM'de çalışıyorum. Orada personel eksikliğimiz var. O yüzden mağazadan dışarı çıkamıyoruz. Hani birazcık yoğun çalışıyoruz iş yerinde. Bu sebepten bu aralar videoları yetiştiremedim. Aynı zamanda biliyorsunuz ki ufaktan bir sizler için yem ve malzeme tedariğine başladık. Hani pet shop işine girdik diyebiliriz. Bu sebeplerden dolayı birazcık ihmal ettim sizi, farkındayım. Ama dediğim gibi telafi edeceğiz inşallah. Şimdi dedim ki arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yaptık, ne durumdayız, akvaryum odamızda neredeyiz, sizinle birlikte paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi ben kamerayı alayım. Şöyle daha yakından size anlatayım. Arkadaşlar masvalarımız, keyiflerimiz yerinde. Hatta şu an bakın şu sağ tarafta titreyen dişi. Dişi erkeği davet ediyor. Çünkü kurulaşmalar vardı. Bir tane dişimin ağzı dolu. Dün doldurdu. Bugün de bir iki tane dişimin kurulaşmaları devam ediyor. Muhtemelen yani bir iki gün içinde o da ağzını doldurur. Şu anda kuluçkada yavrum yok arkadaşlar. En son kuluçkalarımı boşalttım. Hazırda yavrum yok. Şu anda şöyle yavrularımı göstereyim. Burada kendi yaptığım yavruluğum var. Bunun içerisinde bayağı bir yavrumuz var. Hatta bakayım şöyle gösterebilir miyim? Bakın arkadaşlar burada da vatoz yavrularım var. Bir süredir vatozlardan yavru alamıyordum. Görüntümüz... Bir süredir vatozlardan yavru alamıyorduk. Çünkü akvaryumda çok fazla tuz kullanmaya başlamıştım. Şimdi tuzu azaltınca tekrar yavru alabildik çok şükür. Buradaki vatozlarımızı biz daha önceki videomda paylaşmıştık. Burada 3D dekoru yaptığımız, kale dekoru yaptığımız akvaryumumuza krabensislerin yanına koyduk vatozlarımızı. Ve buradaki vatozum da şu anda bir tane dişimizi yumurtlattı ve şu an yani erkeğimiz yumurtaları yerliyor. Küpün içinde yavrular var şu anda arkadaşlar. Gerçi yumurtadan çıktılar mı henüz bilmiyorum ama 5-6 gün oldu sanırım. Yakın bir zamanda yumurtadan çıkacaklardır. Burada kribensis yavrularımız isteyen arkadaşlara sahiplendirdik. Şu an yavrular görmüş olduğunuz gibi bayağı büyüdüler. Yavaş yavaş artık mesela şuradaki arkadaş küp tutmuş. Hani şu şekilde küpler koydum ki erkekler küp tutup eş tutmak isteyenler eş tutabilsin diye. Şu an küpün içine saklanıyor, tam gözükmüyor. Maşallah, subhanallah. Hani şöyle kuyruk renklerine bakın.
Çok fazla net anlaşılmasa da şimdi sonuçta bu dekorla aynı renk kaldılar biraz da. Biz buraya tamamen yavrularımız boylansın diye koyduk arkadaşlar. Çünkü bunların devamı da geliyor. Şöyle krebensislerimizin mesela şu gördüğünüz anaçları, erkek kribensisim. Burada da dişimiz var arkadaşlar. Bu akvaryumumuzda bakın yavruyu görebildiniz mi? Evet. Yavrularımız vardı. Bunlar da bayağı boylandılar. Şu an 1 santimi geçti boyları. Aslında ben yavruları ayırmadım. Ayırsaydım dişimiz geçen gün karnı acayip bir şekilde morarıp üçgen şeklini aldı. Tekrar yumurtlayacaktı aslında ama yavrular yavru baktıkları için yumurtlamadılar. Veya yumurtladıysa da artık yumurtaları yemişlerdir. Çünkü yavru bakarken aynı ortamda ikinci bir yavruyu besleyip büyütmüyorlar. Şimdi arkadaşlar bu köşede biliyorsunuz Rio Nanay Melek akvaryumumuz vardı. Balıklarımız şu an burada yok. Nerede derseniz akvaryumumuzdaki balıkları buraya aldık. Hani bu akvaryumda ilk başta krabensislerimiz vardı. Krabensisleri aşağıya alınca bu akvaryumu temizledim. Biliyorsunuz Ramson salyangozum vardı benim. Bakın burada görebiliyorsunuz. Bu salyangozlar şu an üstteki akvaryumların hepsinde var. Bakın görüyor musunuz? Suyun üstü, nefes alabilmek için suyun üstüne artık çıkmışlar. Hani aslında çok güzel bir canlı. Ben seviyordum ama hızlı bir şekilde ürüyorlar, çoğalıyorlar. O yüzden artık kurtulmaya karar verdim. Rio Nanay meleklerimi buraya zemindeki kumunu da çıkartıp boş olarak buraya aldım arkadaşlar. Bunlar da inşallah burada tekrar yumurta dizmelerini bekliyorum. Bu sefer hani güzel bir şekilde ilgilenip bunlardan güzel bir yavru almak dileğindeyim. Bu sefer takip edeceğiz, yani bırakmayacağız. Yumurtalarımızı, yavrularımızı heba etmeyeceğiz inşallah. Şimdi bu akvaryumda balıklarımız yumurtladıktan sonra bir gün sonra anaçlarımızı tekrar bu akvaryuma geri alacağız. Tabi bunu yıkayıp temizleyeceğim şimdi ben bu akşam. O akvaryumda çıkan yavrular kendi suyun içinde kalacak, o şekilde büyüyecek. Buradaki kribensis yavrularımı da arkadaşlar yine aşağıdaki dekorlu olan akvaryumuma almayı planlıyorum. Sanırım yeterli büyüklüğe geldiler, artık zarar vermez diye düşünüyorum. Gerçi yine bir yavrulukla birlikte alırım. Birazcık ayırırım, ondan sonra birleştiririm.
Arkadaşlar şimdi gelelim alt akvaryuma. Burada biliyorsunuz bu gördüğünüz bant açmaya başmış olan canavarlar benim kendime ayırdığım yavrularım. Bu kaç tane diyeyim? Normalde 25 tane kadar kendime ayırmıştım. Daha sonra yer sıkıntısı olunca diğer sonradan gelen yavruları da buraya eklemek zorunda kaldım. Şöyle görüyorsunuz hani 2 santimlik yavrular var içinde. Hani büyükler küçüklere zarar veriyor mu? Kesinlikle vermiyor arkadaşlar. Hani benim balıklarım en azından vermiyor. Belki başka balıklar birbirine zarar verebilir ama benim balıklarım alışkınlar. Kesinlikle yavrulara zarar vermiyor. Mesela şurada göstereyim. Cüce vatozlarım var. Hani kesinlikle vatozlara da zarar vermiyorlar arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla hepsi bir arada yaşıyorlar. Bakın. Gayet güzel. Balıklarımızın sağlığı gayet yerinde. Yavaş yavaş bant açmaya başladılar. Gayet güzel formları. Bak yani şu bariz iyi, güzel bir erkek olacak. Beneklerinden neredeyse kurtuldu. Mesela şu arkadaş daha beneklerden kurtulmamış ama bant açmaya başlamış. Kaliteli yemlerle besleyip düzenli su değişimi yapınca arkadaşlar balık gelişimini tamamlıyor. Hani buna muhakkak dikkat edin. Hangi balığı beslerseniz besleyin, muhakkak ve muhakkak düzenli su değişimi yapın arkadaşlar. Su değişimini ihmal etmeyin. Kaliteli yemler muhakkak kullanın. Şimdi arkadaşlar şöyle kameramızı teslim edelim. Dediğim gibi aynı zamanda biz sizler için yem ve malzeme tedariğine başladık arkadaşlar. Şöyle bir geriden alalım. Biraz geriye dışarı çıkabilir miyiz? Odamızın son halini gösterelim. Şöyle kapıdan girdiğiniz zaman eşimin kıymetli, değerli kitapları var. Burada bir hazine yatıyor. Bilgi hazinesi yatıyor arkadaşlar. Bu köşeyi ayırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi burada yem kovalarımız var. Sera, Tetra, Reflowers olarak ve dolabımızın içinde Danichi marka yemimiz var. Lepistes olsun, yani şöyle söyleyeyim, tropikal balıklar olsun, canlı doğuran türleri diyeyim, Tropheus türleri olsun, ciklet türleri olsun, hepsi için uygun bu yemler arkadaşlar. Çok uygun fiyatlardan sahiplendiriyoruz. Hani isteyen arkadaşlara faturamızı da kesiyoruz. Vergi levhamız da var. Bunları da özellikle belirtmek istiyorum. Hani yaptığımız işi yasal yapıyorum arkadaşlar. Kar marjı inanın çok düşük kar marjıyla çalışıyorum. Hani şu an maliyetine çalışıyorum. Sırf sizlere uygun fiyatlı yem ve malzeme sağlamak için arkadaşlar.
Elimden geldiğince arkadaşlar sayfamızda sorularınız oluyor. Yani sizler için faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Bunun yanı sıra videoların altında yorumlarda sorularınız oluyor veya özelden evde akvaryum hobim Instagram hesabımdan ulaşanlar oluyor. Orada da paylaşıyorum, hani sorulan sorulara sizlere cevap veriyorum. Elimden geldiğince arkadaşlar sizlere destek vermek için mücadele ediyorum. Bazen hani dediğim gibi çalışıyorum. Sadece akvaryum işiyle, balık işiyle ilgilenmiyorum. Hani bu sebepten dolayı, gecikmelerden dolayı hani bazen gecikme yaşanabilir. Anında dönüş yapamadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Bana da gönül koymayın bunun için. Ama muhakkak geri dönüş yaparım. Bir saat sonra olur, bir gün sonra olur ama dönüş yaparım. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz daha yakınlaşırsak. Yemlerimizde mesela neler varmış şöyle göstereyim. Seravipan, Tetra Polyflakes, Tropical Flakes dediğimiz Reflowers'ın yemi. Ciklet Algae yine Reflowers'ın. Serediscus, Sereflora. Şu an yem sıraları birazcık karışık arkadaşlar. Mesela en altta Tetra Pro Enerji, Tetra Algea, Sere Gurani Green, Serediscus, yine Reflowers Tropical Flakes, Reflowers'ın Discus'u, Ciklet Algea'sı, Floramız, Algea Mix yine Tetra'nın kaliteli yemlerinden. Tetra Enerji, Pro Enerji, Tetramin Flakes, C vitamini içerikli renk verir. Rubin Flakes yine daha yoğun renkler için arkadaşlar. Yine bunların da aynı yemlerin devamı bu şekilde ve tabii Tetra Pro Algae şu an en çok Tetra'nın kullanılan yemlerinden biri. Arkadaşlar akvaryumun filtreli malzemelerinde Sera Crystal Clear'ı muhakkak tavsiye ederim. Elyaf topları suyu berraklaştırmak için gerçekten güzel bir seçenek. Yine sump sistemlerinde veya dış filtrelerin içinde kullanabileceğiniz biyolojik süngerlerimiz var. Burada seramik halkalarımız var arkadaşlar. Şu an ben şöyle yatırdım ama aktif karbonu olsun, işte zeoliti olsun, seramik halkaları olsun, çeşitler var. Bir iki gün içinde şu an stoklarım azaldı. Bir iki gün içinde tekrar yeni stoklar gelecek arkadaşlar. Çok uygun fiyatlarla sizlere sahiplendireceğim bunları. Yine yavruluklarım var. Su düzenleyicisi, işte bakteri kültürü, su berraklaştırıcı. Bu arada 18 gramlık artemyalarımız geldi. Bir süre elimizde yoktu. Arkadaşlara bekletmiştim.
Tedarik etmek isteyen arkadaşlar artık elimizde bol miktarda mevcut, verebiliriz. Sera'nın derecesi var arkadaşlar, dijital termometre. Strong 70 kuluçka makinesi gerçekten sağlam, güzel bir kuluçka. Hem kırılmaya karşı dayanıklı sert bir yapısı var arkadaşlar. Hem de hava tepkimeli sayesinde yumurtalarınızı hem sıkışma derdi yok, hem de güzel bir şekilde havalandırıyor yumurtaları. Kesinlikle tavsiye ederim kuluçka makinesi ihtiyaç olanlara. Yine Artemia çıkarma setimiz var arkadaşlar. Bu mix karışımlarınızı gönül rahatlığıyla çıkartabilirsiniz. Uygun fiyatlı ısıtıcı isteyen arkadaşlara Smart marka 100, 200, 300 watt olarak. Bunun yanı sıra Tetra'nın 100 wattlık olsun, 300 wattlık olsun ısıtıcıları mevcut arkadaşlar. Yine Danitçi'nin yemleri var elimde. Arka tarafa doğru devamı da var. Yine burada hortum eklerimiz var, musluklarımız var, hava taşlarımız var. Daha sonra arkadaşlar hortumlarımız var, samp ızgaralarımız var derken yani temel olarak lazım olan her şey elimizde var diyebiliriz arkadaşlar. Bitti mi ki? Bitmedi. Her geçen gün sizlerin destekleriyle, sizlerin alışverişleriyle inşallah hep birlikte büyüyeceğiz. Bu odamızı küçük bir evde iş yerine çeviriyoruz yavaş yavaş. Hani gönül istiyor ki şu akvaryumlardan 10 tane 20 tane kurayım buraya ama inşallah ileride bir yer tutarsak orada o zaman yapacağım. Böyle 2 metrelik büyük akvaryumlar istiyorum. Güzel güzel balıklarımızı gösterip sergileyebileceğimiz akvaryumlar inşallah o zaman olacak. Yine çeşitlerimiz dediğimiz gibi yavaş yavaş artıyor. Şimdi yani bu videoyu ileride izleyenler için tabii daha da çeşitler artmış olacaktır muhakkak ama mesela şu an birkaç yeni sipariş verdiğim ürünler var. Birkaç gün içinde gelecek. Bunun yanı sıra yine yarın gidip tedarik edeceğim başka ürünlerim olacak. Hani bir ihtiyacınız varsa şu an burada görmüyor olsanız bile arkadaşlar sorun. Bana ulaşın. Evde Akvaryum Hobim Instagram hesabından gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz bana. Şimdi ben size WhatsApp, yani telefon numarası isteyen arkadaşlar oluyor. Telefon numarası da vereceğim ama bu vereceğim telefon numarası arkadaşlar WhatsApp sipariş hattıdır. Hani ben dediğim gibi iş yerindeyken telefona bakamıyorum. O yüzden sırf bir telefon numarası tedarik ettim. Bu telefon evde duruyor. Sadece yazılı olarak abi ben bundan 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 bu kadar istiyorum, bu adrese gelecek şeklinde siparişlerinizi vermeniz için. Sorularınız mı var? Sorularınız varsa arkadaşlar Evde Akvaryum Hobim Instagram hesabından bana ulaşın. Veya yorumlar kısmına yine YouTube'dan sorabilirsiniz arkadaşlar. Ama Instagram'dan özelden sorarsanız hani daha rahat iletişim kurabiliriz. En azından daha hızlı cevap dönüş sağlarım.
WhatsApp sipariş hattı için telefon numaramız 0552 629 41 41 41 Pet Mama. Hani ismimizin, biz Kocaeli İzmit'teyiz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ismimi 41 Pet Mama olarak belirledim. Bunun yanı sıra telefon numaramızda da 41'i kullanmak istedim. 0552 629 41 41 telefon numaramız. Dediğim gibi buradan isteklerinizi belirtebilirsiniz. Elimde olmayan ürünleri muhakkak sorun, fiyat alın. Hani bana danışmadan ürün sipariş vermeyin. Şu an akvaryum odamızda son durum bu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş ufak değişiklikler olacaktır. Şurayla ilgili bir başka projeler de aklımda var. Çünkü artık sığmayacak. Bu yem kovalarını muhtemelen odadan dışarı çıkarmak. Duruma göre gelişmeleri yine sizinle birlikte paylaşacağız. Bakalım hayırlısı diyelim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarıma like atıp desteklerinizi benden esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.